Taş fırın dekore ediyorum. 1. bölüm. Fırının hayalimdeki tasarımı için zaten dijitalde düzenlemeler yapmıştım. İlk kısım iki aşamadan oluşuyor. Fırının ağız kısmındaki fayansları hazırlamak ve kırık mozaik görünümü için fayans kırmak. Bu zaten en eğlenceli kısımdı. Öncelikle mozaik desenli kağıtlarımı kesmekle başladım. Hepsini kestikten sonra 10'a 10 kesilmiş fayansların üzerine tutkal sürerek devam ettim. Seramik desenleri iyice yapışana kadar elimle bu şekilde bastırdım. Bütün seramikleri yapıştırdıktan sonra taş vernikle aşama aşama 3 kat attım. Zaten son durumda üzerindeki desenler seramiklerin bir parçası gibi oldu. Kırık seramik görüntüsünü de yapabilmek için bu şekilde bayağı canlı, renkli seramikler aldım. Renkli seramik bulmak çok zor bir şeymiş, bunu öğrendim yani. Proje daha başlamadan sonlanmasın diye de önlemleri aldım. Sonra elimi falan kanatırım. Kaç tane kırdıktan sonra bayağı stres atan bir şey olduğunu fark ettim. Hızımı alamadım. Soda şişesi falan da kırmaya başladım ama bu bayağı tehlikeliydi yani. Ve son durumda tüm malzemeler tamam. Kırık mozaik görünümü de yüksek ihtimal bu şekilde gözükecek. Bir sonraki bölümde kalekimi hazırlayarak yapıştırmaya başlayacağım. O zaman hoşça kalın.